Tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde imkansız kavramından bahsedeceğiz. Aslında sözleşmenin geçersizlik hallerinden bahsediyoruz. Bu geçersizlik hallerinde ehliyetsizlik kavramından bahsettik önceki derslerimizde. Şekil kavramından bahsettik. Şimdi de imkansızlık kavramından bahsedeceğiz. Şimdi imkansızlık kanunda aslında birden çok yerde yer alıyor. Düzenleme açısından da biz böyle bir tasnif yapıyoruz. Başlangıçtaki objektif imkansızlık, sonraki imkansızlık, onu da sonraki imkansızlığı da kendi içinde ikiye ayırıyoruz. İşte kusursuz sonraki imkansızlık ve kusurlu sonraki imkansızlık diye. Genel itibariyle arkadaşlar Borçlar Kanunu 26'da ne der? Der ki kardeşim der, yapılan bir sözleşmenin geçerliliği hukuk ahlaka aykırı olmamasına, emredici kurala aykırı olmamasına, kişilik hakkına aykırı olmamasına, kamu düzenine aykırı olmamasına ve imkansız olmamasına bağlıdır der. Eğer bir sözleşme kurulduğu anda ifası imkansızsa o zaman sözleşme geçerli değil, geçersizdir diyeceğiz. İşte biz o geçersizlik halini başlangıçtaki objektif imkansızlık hali olarak nitelendiriyoruz. Gerçekten burada imkansızlık halinde o imkansızlığı başlangıçtaki sonraki imkansızlık diye ayırmada miladımız sözleşme kurulma anıdır. Sözleşme kurulma anından önceki imkansızlık hallerini başlangıçtaki imkansızlık hali olarak değerlendireceğiz. Sözleşme kurulduktan sonra ifanın imkansızlaşmasını ise sonraki imkansızlık hali olarak değerlendireceğiz. Sonraki imkansızlığa ilişkin hükümlerimiz Borçlar Kanunu 136'da kusursuz sonraki imkansızlıkta belirtiyor. Borcun sona ermesi kısmında. Yine 112'de borcun ifa edilmemesi, hiç ya da gereği gibi ifa edilmemesi hükmüyle de kusurlu sonraki imkansızlık hükmüne değineceğiz. Dolayısıyla aslında kanunda birden çok yerde belirtilen ve birden çok konunun içinde yer alan kısmı biz tek bir bölümde anlatmaya çalışacağız. Bu dersin anlaşılması açısından da yararlı oluyor ama diğer kısımlara geldiğimizde de burayı yine tekrar ederek anlatmış olacağız. Neyse uzatmayalım. Şimdi gelelim bakalım. Şimdi bir olarak ne diyoruz? Başlangıçtaki objektif imkansızlık. Sözleşme kurulduğu sırada ifa imkansızsa başlangıçtaki imkansızlık hükümleri uygulanır. Bu imkansızlık sadece borçlanan kişi açısından değil, herkes için ifa imkansızsa objektif imkansızlık olarak değerlendirilir ki sözleşmenin geçersiz olması için imkansızlığın sadece kişiye ilişkin değil de imkansızlığın objektif, herkes için imkansız olması gerekir. Bu anlamda güzel kardeşim subjektif imkansızlık sözleşmenin geçersizlik sebebi değildir. Lütfen dikkat edin, imkansızlığın objektif olması gerekir. Örnek verelim. Şimdi burada örnek verirken bu at örneği var. Bu örnek verilmeden bu ders anlatılmıyor gibi oluyor. Hani bazı şeyler vardır. Onlar verilmeden Bu dersler anlatılmaz gibi olur ya. Mesela zaruret hali anlatılırken şurayı tamamlayınız. Orman, vahşi hayvan, kulübe kapısı. <laughs> Kendi içinizde tamamlayınız. Mesela o örnek hep verilir ya, ormanda vahşi bir hayvandan kaçarken birinin kulübesinin kapısını kırıp içeri sığınmak zaruret hali, zorunluluk hali, ıztırar halidir denir. Bu da böyle ÖSYM özellikle sorularını da sorarken bir yarış atı örneğini tutturmuştur gider. İşte der ki ben Fırtına isimli yarış atımı size 50 bin liraya satmak için anlaşma yapıyorum. At sözleşme kurulmadan 3 saat önce, 3 gün önce her neyse işte ahıra düşen yıldırım sonucunda telef olmuştur, ölmüştür. Sözleşme kurulduğu anda sözleşme konusu olan şey ne? Efendim Fırtına isimli yarış atı. Şimdi Fırtına isimli yarış atı parça borcuna konuluşturur. At sözleşme kurulmadan önce ölmüşse sadece borçlanan ben açısından değil herkes açısından ifa imkansızdır. Dolayısıyla burada objektif imkansızlık söz konusu olur. Ama şöyle bir durum olsa mesela benim depomda 20 tane ne olsun <laughs> örneği veremem, marka söyleyeceğim olmayacak. X model bir telefon var. Buna güvenerek ben diyorum ki sözleşmeyi şöyle yapıyoruz. Size işte ben bir tane X model telefon satıyorum diyorum. Siz de kabul ediyorsunuz. Şimdi satış sözleşmesini belli bir bedel üzerinden yaptık, anlaştık. Sonra bir bakıyorum benim depoda bir saat önce bir yangın çıkmış, bütün telefonlar telef olmuş. İyi de güzel kardeşim, şimdi burada ben başka bir yerden telefonu alıp verebilir miyim? Veririm. Sözleşme borçlandırıcı bir işlem. Ben borcun konusu ne? Borcun konusu bir çeşit borcu. Burada ifa genel itibariyle imkansızlaşmış değil. Çünkü ben orada ne sınırlı çeşit borcu yaptım ne de parça borcu yaptım. Dolayısıyla burada maddi bir imkansızlık söz konusu değil. Hukuki olarak da bir imkansızlık söz konusu değil. Objektif olarak. Belki subjektif olarak benim için imkansız ama objektif olarak imkansız olmadığı için sözleşme geçersizdir diyemeyiz. Dolayısıyla imkansızlığın sözleşmeyi geçersiz kılabilmesi için imkansızlığın objektif olması gerekir. Mesela ben bana ait olmayan bir daireyi size sattığımda o daireyi size teslim edip vermem belki subjektif olarak benim için söz konusu değil ama objektif olarak bu imkansız değildir. Sonuç itibariyle ben sözleşmeyi yaptıktan sonra gidip o daireyi alıp size teslim edebilirim. Dolayısıyla başlangıçtaki imkansızlıkta o borçlandırıcı işlemin geçersiz olması, sözleşmenin geçersiz olması için ifanın sadece borçlanan açısından değil, herkes için imkansız olması gerekir. İkincisi, şimdi bu imkansızlığın maddi imkansızlık olabilir. İşte bu atın ölmesi örneğinde olduğu gibi Fırtına isimli yarış atının ölmesi maddi bir imkansızlık. Hukuki bir imkansızlık da olabilir bu. Nasıl mesela bir malın ithalatının yasak olması. Dolayısıyla ifa imkansızlıklar ya da ne bileyim ben size meclis binasını sattım, ben size Boğaz Köprüsü'nü sattım gibi bir imkansızlık da olabilir. Yani hukuki imkansızlık ya da efendim işte maddi imkansızlık söz konusu olabilir. Ama bu imkansızlığın subjektif değil, objektif, herkes için imkansız olması lazım. Peki imkansız olunca ne oluyormuş? Bir, ne dedik? Başlangıçta objektif imkansız olunca sözleşme butlanla hükümsüzdür. Sözleşme kesin olarak hükümsüzdür.
Sözleşme kesin olarak hükümsüzse o zaman biz bu sözleşmeye bağlı olarak bir ifada bulmamıza gerek yok. İfada bulmuşsak da verdiklerimizi geri alırız, değil mi? Buna bağlı olarak sözleşmeye bağlı olarak ifa talep edilmez. Talep edilmez. Artı verdikleriniz varsa bu verdikleriniz para ve misli alınabilecek şeylerse sebepsiz zenginleşmeye göre geri istersiniz. Eğer mülkiyeti size ait olan bir malsa bunları da istihkak davası açarak geri isteyebilirsiniz. Dolayısıyla verilenlerin iadesi dava edilebilir denir. Bu sözleşmeye bağlı olarak verilenlerin iadesi dava edilebilir. Bu davada eğer para ve misli tüketilir bir şeyse verdikleriniz sebepsiz zenginleşmeye göre geri istersiniz. Eğer mülkiyeti size ait olan bir malsa o zaman mülkiyeti size ait olup başkasında olan bir şey olacak. Çünkü sözleşme geçersizse o malın mülkiyeti karşı tarafa geçmemiştir. Mülkiyeti size ait olup başkasında olan bir malı almak için de istihkak davası açarsınız deriz. Peki hocam burada ifanın imkansızlaşmasında kusurlu olup olmamanın bir etkisi var mıdır? Vallahi şimdi ifa imkansızlığını bilmek kusurlu olmayı gerektirir. Sözleşme kurulmadan önce siz ya da sözleşme kurulduğu sırada ifa imkansızlığını biliyorsunuz. Buna rağmen sözleşme yaptıysanız, ifa imkansızlığını bilseniz de bilmeseniz de yaptığınız sözleşme geçersizdir. İfa imkansızlığını bilseniz de bilmeseniz de aldıklarınızı geri vermekle yükümlüsünüz. Bir de artı ifa imkansızlığını biliyorsanız ifa imkansızlığını bilen taraf, yani kusurlu taraf, karşı tarafın zararlarını gidermekle yükümlüdür. Peki hangi zarar? Şimdi burada sözleşme geçersiz olduğu için borcun yerine getirilmemesinden doğan zarar istenemez. Çünkü ortada borç yok. Sözleşme geçersiz. O zaman sözleşmenin geçersiz olmasından doğan zarar istenecek. O da menfi zarar olarak nitelendirilir. Yani kaçırılan fırsattan ve sözleşmeye güvenden doğan zarar. Ve o sözleşme için yaptığınız masraflardan doğan zararı istersiniz. Dolayısıyla denir ki başlangıçtaki o objektif imkansızlığında ifa imkansızlığını bilen, diğer adıyla kusurlu taraf diğer tarafın menfi zararını gidermekte yükümlüdür. Menfi zararını gidermekte yükümlüdür. Niye menfi zarar? Bakın çok net. Ben bunu size daha detaylı olarak anlatacağım. Ama Şurada bir kesersek, kabaca söyleyeyim. Hukukumuzda istisna haller dışında bir sözleşme geçerliyse bu halde sözleşme geçerli olduğu için sözleşmedeki borcun yerine getirilmemesinden doğan zarar istenir. O zarar müsbet zarardır. Sözleşme geçersizse ortada bir borç olmadığı için borcun yerine getirilmemesinden değil de sözleşmenin geçersizliğinden doğan zarar istenir. O zarar da menfi zarardır. Ayrımda bunu yapın. Yani sözleşme geçerliyse müsbet, geçersizse menfi zarar istenir diyeceğiz. Bu hem temerrüte ilişkin hükümlerde böyledir. Hem de genel itibariyle hukukumuzda karşılıklı borç doğuran sözleşmelerde sözleşme hükmüne bağlı olarak ya da bu sözleşmenin geçersizliğine bağlı olarak tazminat sistemlerinde geçerlidir. Bunun istisnaları var. İşte 35. maddede yanılma halinde, işlemin iptali halinde menfi zarar istenebilirken sözleşme geçersizken müsbet zarar istenebileceği ya da 47. maddede yetkisiz temsilde işlem geçersizken menfi zararın istenebileceği ama hakkaniyet gereğince hakimin diğer zarar dediğimiz müsbet zararın da ödenmesine hükmedilebileceği istisnalarımız var. Ama bunlar genel itibariyle istisna hükümler. Bizim için temel nokta arkadaşım ne deriz? Sözleşme geçerliyse müsbet, geçersizse menfi zarar istenir. Genel kural bu yöndedir. Buna ilerleyen derslerimizde daha detaylı değineceğiz, anlatacağım. Şimdi buraya tekrar döneceğiz. Buraya dönmeden önce şu sonraki imkansızlık meselesine gelelim. Şimdi sonraki imkansızlık sözleşme kurulduktan sonra ifanın imkansız olmasıdır. Birinci olarak şunu belirtelim. Sonraki imkansızlıkta bu imkansız hükümlerin uygulanabilmesi için imkansızın subjektif ya da objektif olmasından çok biz imkansız olması hükmüne bakıyoruz. Yani o objektif imkansızlık ayrımını başlangıçtaki imkansızlık için yapıyoruz. Şimdi sözleşme kurulduktan sonraki imkansızlık eğer borçlunun kusuru olmaksızın imkansızlaşmışsa kusursuz sonraki imkansız hükümler uygulanıyor. Keza kusursuz sonraki imkansızlıkla ilgili Borçlar Kanunu 136. maddesinde ne diyor? Kusuru olmaksızın ifası imkansızlaşan tarafın borcu sona erer. Yani sözleşme geçerli olarak kuruluyor mu? Kuruluyor. Şöyle ki ben size Fırtına isimli yarış atımı satıyorum. Atı sattım 100 bin liraya, bir ay sonra teslim edeceğim dedim. At 10 gün sonra düşen bir yıldırımda ölüyor. Şimdi bu halde sözleşme kurulduğunda sözleşme geçerli olarak kuruldu mu? Kuruldu. Bak, sözleşme geçerli olarak kurulur. Geçerli olarak kurulur. Ancak arkadaşlar ifası kusur olmadan imkansızlaşan tarafın borcu sona erer.
Peki hocam, senin borcun sona erdi. Tamam, benim borcum sona erdi yani. Niye? Atı sözleşme kuruldu. Bir ay sonra teslim edeceğim dedim. 10 gün sonra at eceliyle öldü. Benim borcum sona erdi. Peki efendim, benim borcum sona erdiyse, sözleşme geçerliyse ben parayı senden almam lazım. Çok saçma. Bak eski 818 sayılı Borçlar Kanunu bu özel hükümler kısmında sözleşmenin kurulmasıyla yarar ve hasar alıcıya geçiyordu. Ve parayı geri alıyordum biliyor musunuz? Çok saçmaydı ama özel hüküm böyleydi. Sonra dediler Allah'tan, yani yeni kanun yapılırken oğlum bu çok saçma dediler. Yani adam hem borcu ifa etmiyor hem de alacağını alıyor. O zaman dediler yarar ve hasarın geçişini taşınırlarda zilletlik devrine, taşınmazlarda tescile bağlayalım ki genel hükümlerdeki bu imkansız hükümleriyle uyumlu olsun dediler. 2012'de bunu bu şekilde düzenlediler. Bu özel hükümlere geçtiğimizde ayrıca anlatacağız ama buradaki temel arkadaşım sistem şöyle gerçekleşiyor. Kanun 136'da çok önemlidir. Mal para fark etmeksizin. Diyor ki aksi kararlaştırılmadıkça, tabii aksi kararlaştırılmadıkça demiyor da bu sözleşmenin kurulmasıyla yarar ve hasarın alacaklıya geçtiği anlaşmalar geçerlidir diye belirtiyor hükümde. Biz bunu şöyle belirtiyoruz. Aksi kararlaştırılmadıkça alınanlar dikkat edin. Kanun açıkça öngördüğü için sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre mal da verseniz, trampa sözleşmesi de olsa verdiğiniz malı sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre geri alırsınız. Hükümlerine göre iade edilir. Artı ifa edilmeyen borç istenemez. Yani ben 100 bin liraya atı sattım. Bir ay sonra teslim ederim dedim. At 10 gün sonra eceliyle öldü. Parayı almışsam aldığım bu parayı sebepsiz zenginleşmeye göre geri veririm. Parayı almamışsam bu halde paranın ifasını sizden talep edemem. Ama sözleşme kurulurken dedim ki bak kardeş, ben sana bu atı sattım 100 bin liraya. Bir ay sonra alırım dedim. Vallahi bak benim kusurum olmadan dünya halidir bu. Ata bir şey olur, bir zarar doğar, ölür, bacağı kırılır. Ben paramı alırım, ben bundan sorumlu değilim dedim. Sen de bunu kabul ettin. Bu anlaşma geçerli kabul edilir. Dolayısıyla şöyle belirtiyoruz. Buradaki sebepsiz zenginleşmeye göre iade hükmü ya da borcun ifa edilmemesi hükmü imkansızlık halinde emredici bir kural değildir. Peki şunu sormak isterim sana. Şimdi kusursuz sonraki imkansızlık halinde sözleşme geçerlidir ve borç sona erer diyoruz.
Başlangıçtaki imkansızlıkta ise yani kulağı biraz tersten tutmak oluyor ama bunu bu şekilde yazacağım. Aslında yazmaya da çok niyetim yok bu yönde ama sorularda böyle geldiği için belirtiyorum. Borç sona ermez denir. Niye? Yavrum bir şeyin sona ermesi için önce doğması gerekir. Sözleşme geçersiz olduğu için başlangıçtaki imkansızlıkta borç hiç doğmuyor. O zaman doğmayan borç sona ermez. O vakit söyleyeceksin. Şimdi benimle tekrar edeceksin. Sözleşmeyi geçersiz kılan, butlanla hükümsüz kılan imkansızlık başlangıçtaki objektif imkansızlık. Borcu sona erdiren imkansızlık kusursuz sonraki imkansızlık denir. Tamam, bak aşağıdakilerin hangisinde 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu'na göre borç sona erer ermez diye sorduğunda başlangıçtaki imkansızlığı verdiğinde başlangıçtaki imkansızlık borcu sona erdirmez deriz. O sözleşmeye geçersiz kılar. Çünkü bir borcun sona ermesi için önce doğması gerekir. Peki yavrum devam edelim. Şimdi kusurlu sonraki imkansızlık hükmünden bahsedelim. Şimdi kusurlu sonraki imkansızlıkta sözleşme geçerli olarak kurulur. Atı sattım. Bir ay sonra teslim edeceğim. 10 gün sonra benim elimdeyken at son bir yarışı daha kazansın diye verdim dopingi, verdim dopingi, çatlattım, öldürdüm hayvanı. Sözleşme geçerli olarak kuruldu. Borç sona ermez çünkü kusursuz imkansızlık yok. Borç sona ermez. Borcun yerine, burada borç tip değiştirerek devam eder. Borcun yerine tazminat, daha doğrusu müsbet zararı ödeme yükü alır. Yani asli edimin yerine tali edim yükümlülüğü, tazminat yükümlülüğü alır. Gerçekten şimdi Borçlar Kanunu 112'de ne der? Borç, borçlu tarafından hiç ya da gereği gibi yerine getirilmediği takdirde borçlu kendisine hiçbir kusur yüklenemeyeceğini ispatlamadıkça karşı tarafın bundan doğan zararını gidermekte yükümlüdür. Bu zarar karşılıklı borç doğuran sözleşmelerde müsbet zarardır. Bak dikkat et, kusurlu sonraki imkansızlık halinde sözleşmeden dönme hakkı vermiyor. Burada bir temerrüt halinden bahsetmiyoruz. Temerrütle ayrıldığı temel nokta burasıdır kusurlu sonraki imkansızlığın. Burada sözleşme geçerlidir. Borç sona ermez. Borcun yerini zararı giderme yükü alır. Yani sözleşmeden dönelim, böyle bir sözleşmeyi hiç yapmamış olsaydık hangi haldeydik zararı değil de orada borcun yerine getirilmemesinden doğan zararın ödenmesi istenebilir. Gerçekten bu bakımdan önemlidir. Buradaki zarar niye müsbet zarar? Çünkü sözleşme geçerlidir. Borç yerine gelmemiştir. Ondan doğan zarar istenir. Burada müsbet zarar bizim fiili kaybımız olabilir arkadaşlar. Fiili kaybımız böyle bir zarardır. Efendim Yoksun kalınan kazanç yine değerlendirilebilir ama yoksun kalınan kazanç tabii ki ispatlanması zor bir şeydir. Yoksul kalınan kazanç, fiili zararımız müsbet zarar kapsamında istenebilir. Peki hocam, şimdi bu kusurlu sonraki imkansızlık halinde o zaman ne sözleşme geçersiz oluyor ne borç sona eriyor. Aynen öyle. Asli edimin yükünü tali edim yükümlü alıyor. Aynen böyle diyeceğiz. Bir de şunu sormak gerekir. Yani burada 119. maddeye de bir değinmek gerekir burada. Beklenmedik halden sorumluluk kısmına da bir değinmek gerekir. Şimdi Borçlar Kanunu 119'da diyor ki borçlu beklenmedik halde doğan zarardan sorumlu diyor. Tabi bu nedir? Temerrüt halinde beklenmedik halde doğan zarardan sorumlu. Temerrüt ne? Temerrüt borçlunun direnimi. Borçlunun borcunu yerine getirmemesi hali temerrüt hali olarak nitelendiriyoruz. Tabi bu temerrüt halinde borcun ifasının imkansız olmaması gerekir. Dolayısıyla imkansızlık dışında borçlunun borcunu yerine getirmemesi borçlunun temerrüt hali olarak nitelendirilir. Peki borçlu borcunu imkansızlık hali dışında hiç ya da gereği gibi yerine getirmemişse, bu halde temerrüte düştüğünde ifa imkansızlaşırsa ne olur? Kanun koyucu ne diyor? Temerrüt halindeki ifa imkansızlığından borçlu sorumludur. Ancak borçlu temerrüte düşmede kusur olmadığını ispatlarsa veya temerrüte düşmeseydi de aynı zararın doğacağını ispatlarsa bu zararı gidermekten kurtulur diyor. 119. madde, dikkat edin, ama temerrüt halindeki ifanın imkansızlaşmasında borçlu kusuru olmadığını ispatlayarak sorumluluktan kurtulamaz. Dikkat et. Temerrüte düşmede kusuru olmadığını ispatlayarak sorumluluktan kurtulur. Aç hocam aç, bir örnek ver bize. Örnek ver. Vereyim yavrum, bir örnek vereyim size. Şimdi güzel kardeşim, ben evimdeki televizyonu size satmışım. 40 bin liraya satmışım. Şimdi bu televizyonu sattıktan sonra ben bunu ne zaman vereceğim? Bugün çarşamba günü olsun. Ben bunu size pazar günü teslim ederim dedim. Anlaştık. Sizler aynı binada oturuyoruz. Efendim pazar günü geldi. Pazar günü de ben dedim ki maç var bugün. Ben maç izleyeceğim. Ya yabancı da değil dedim zaten ya, sattığım kişi tanıdık, 2 gün sonra veririz ne olacak dedim. Pazar günü akşam maçımı izledim. Keyfime baktım. Yattım kalktım arkadaşlar. Pazartesi oldu. Vermedim. Ben temerrüte düştüm mü düştüm. Vade belli. Temerrüte düştüm. Bu halde ifa imkansızlaştı. Ne oldu? Benim ev yandı mesela. Şimdi ben burada yangının çıkmasında hiçbir kusurum olmasa bile kardeşim ben temerrüte kusurumla düştüm mü? Düştüm. Keyfimden düştüm. İki, temerrüte düşmeyip zamanında o televizyonu size verseydim Böyle bir zarar doğacak mıydı? Doğmayacaktı. O zaman bunları ispatlayamıyorsam temerrüt halinde ifa imkansızlaştığında imkansızlaşmada kusurum olmadığını ispatlasam bile zararınızı gidermekte yükümlüyüm. Ama şöyle olursa mesela biz sizle altlı üstlü oturuyoruz. Benim evde yangın çıktı. Pazar günü teslim etmem gereken televizyonu veremedim. Pazartesi günü yangın çıktı. Ve benim evdeki televizyon yandı ama sizin evde yandı. Şimdi burada bak, diğer zararları bir kenara bırak. Onları bir kenara bırak. Ya da deprem oldu, bina yıkıldı mesela pazartesi günü. Şimdi bu durumda biz kurtulduk. Sen benden burada temerrüt halindeki bu imkansızlıkta doğan zararını isteyebilir misin? İsteyemezsin. Niye? Çünkü ben televizyonu verseydim sen de bunu eve götürüyorsun. Bu televizyon da senin evde yıkıldı, senin evde yandı. Zamanında verseydim de aynı zarar doğacaktı. O zaman ben bunu ödemekten kaçınabilirim. Dikkat edin, sınavlarda gelir. Şimdi temerrüt halindeki beklenmedik halden doğan zarardan, temerrüt halindeki ifa imkansızlığından doğan zarardan borçlu sorumludur. Ancak borçlu temerrüte düşmede kusur olmadığını ispatlayarak veya temerrüte düşmeseydi de aynı zararın doğacağını ispatlayarak sorumluluktan kurtulur. Ama temerrüt halinde ifa imkansızlaştığında borçlu ifanın imkansızlaşmasında ya da beklenmedik halin oluşmasında kusuru olmadığını ispatlayarak sorumluluktan kurtulamaz. Bu da çok ince noktadır. Müthiş sorular yapılır buradan. Yapmışlığı da vardır ÖSYM'nin. Fakültede de hocalar yapar bunu. Buna da dikkat ediniz. Evet, genel itibariyle o 119. madde hükmüne temerrüt halinde bir daha değineceğim. Bu kısımlardan da bahsedeceğim ama imkansızlık hali sözleşmeyi geçersiz kılar ama sözleşmenin ifa imkansız sebebiyle geçersiz olması için bir, imkansızlığın başlangıçta yani sözleşme kurulmadan önce, iki, objektif olarak imkansız olması gerekir. Sonraki imkansızlıkta, kusursuz sonraki imkansızlıkta Borçlar Kanunu 136'ya göre arkadaşlar sözleşme geçerlidir ancak genel itibariyle borç sona erer. Dolayısıyla borcun sona ermesine sebep olan imkansızlıktır. Bu da kusurlu sonraki imkansızlıkta ise sözleşme geçerlidir. Borç sona ermez, asli edim borcunun yerini tali edim tazminat ödeme yükü alır deriz. Evet arkadaşlar, genel itibariyle imkansızlığa ilişkin söyleyeceklerimiz bunlar. Kısmi olarak ifa imkansızlaşması halinden de bu hem 137. maddede hem de Borçlar Kanunu 27. madde hükmünde geçen kısmı daha sonraki derslerimizde bahsedelim, anlatalım. O kısımda gerçi şunu söyleyelim, öyle bitirelim ya dersi. Bak şimdi şunu da söylemek gerekiyor. Öyle bitirelim. Tam bitirişi konuşmasını yapıyordum ya bak. Başlangıçtaki objektif imkansızlık açısından yapalım en azından. Kusursuz sonraki imkansızlık hükmüne geldiğimizde de söyleyeceğiz. Aynı hükmü söyleyeceğiz. Şimdi normalde kısmi olarak başlangıçta sözleşme geçersizliğine yol açan bir imkansızlık olursa kısmi geçersizlik hali belirlenir. Sonraki kısım ifa edilir. Ama eğer borç bir bütün olarak anlam ifade ediyor ve bu ifa imkansızlığı başlangıçta bilinseydi böyle bir sözleşmenin yapılmayacağı anlaşılıyorsa sözleşme kısmen değil bütün olarak geçersiz kılınır deriz. Örneğin arkadaşlar ben size 3 tane televizyon sattım. Belirttim. Evimde bulunan 3 tane televizyon dedim. Parça borcu olarak belirledim. Bunlardan bir tanesi sözleşme kurulmadan 2 saat önce yanmış. O zaman 3 televizyon değil 2 televizyon için işlem yapılır. Bir televizyon için yapılan kısım sözleşmenin o kısmı geçersiz olur deriz. Ama şöyle ki mesela ben size 24 parça antika bir çay takımı sattım. Sözleşme kurulmadan 3 saat önce olan bir depremde bu bir kırıldı. 8 parçası kırıldı diyelim. Kurulmadan önce kırıldı. Şimdi buradaki hükmümüzde ne oluyor? Sözleşme tamamen değil, normalde kısmen geçersiz olması lazım. Ama antika çay takımı, porselen takımı ancak bir bütün olarak anlam ifade ettiği için sözleşme kısmen değil, bütün olarak geçersiz kılıyoruz. Burada kısmi ifanın anlamlı olup olmadığı, böyle bir anlaşma baştan bilinseydi yapılıp yapılmayacağı gibi kriterlerle değerlendirip dürüstlük kuralına uygun olarak yorumlamak lazım. Normalde kısmi geçersizlik hali sözleşmenin bütününü etkilemez. Ama o kısmi geçersizlik sözleşmenin bütününü etkileyen nitelikte bir geçersizlik hali yaratıyorsa sözleşme bütün olarak geçersiz olur. Bunu da zaten herhangi bir soruda yorumu yapmanız sizden beklenmez. O yorumu yapar, siz burada cevabın ne olacağını söylersiniz. Evet, 137. maddeye geldiğimizde de sonraki kusursuz imkansızlıktaki kısmi ifa imkansızlığını bahsedeceğiz. Orada da benzer bir hüküm vardır. O kısımda da tekrar değineceğiz. Evet, genel itibariyle imkansızlığa ilişkin söyleyeceklerimiz bunlar. Bir sonraki dersimizde artık arkadaşlar diğer geçersizlik sebepleri olan bu muvazza ve muvazza benzeri işlemlerden bahsedeceğiz. Sonraki dersimizde de irade sakatlığı hallerinden bahsedeceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.